Hapishaneler birçok sorunun sürekli hale geldiği ve mahpus yaşamını tehdit eden uygulamalar ile birebir insan hakları ihlal merkezine dönüşmüştür. Tecrit ve izolasyon, işkence ve kötü muamele, çıplak arama, sosyal hakların engellenmesi, zorunlu sevk ve sürgünler, hasta mahpusların tedavi haklarının engellenmesi, idari gözlem kurulu kararları ile tahliyelerin engellenmesi, şüpheli ölümler gibi yaşam hakkını ortadan kaldıran birçok ihlal meydana gelmektedir. Hapishanede tutulan mahpusların haklarına saygı gösterilmesi ve haklarını kullanırken ayrımcı bir politika ile karşılaşmaması devletin sorumluluğundadır. Devletler hapishanede tutulan mahpusların politik görüşüne, etnik kimliğine, cinsiyetine ve diğer farklılıklarına bakılmaksızın insan onuruna yaraşır bir tutum belirlemekle yükümlüdür. Türkiye hapishanelerinde 01 Aralık 2024 tarihi itibariyle 406 açık ve kapalı hapishanelerde 378.657 tutuklu ve hükümlü bulunmaktadır. Ayrıca 0-6 yaş arası 759 çocuk anneleriyle birlikte hapishanelerde tutulmaktadır. Türkiye hapishanelerinde Nisan 2022 yılında yapmış olduğumuz tespitlerimize göre 651 ağır olmak üzere 1517 hasta mahpus bulunmaktadır. Bu sayının çok daha fazla olduğunu biliyoruz. Ancak Adalet Bakanlığı bu konuda da ilgili verileri kamuoyu ile paylaşmamaktadır. Mahpusların özgürlüklerini engelleyen idare ve gözlem kurulu kararlarıyla mahpusların denetimli serbestlik ve koşullu salıverilme hakları engellenmektedir. Van Milletvekili Gülistan Kaçmaz Sayyiğit'e 05.12.2024 tarihinde Adalet Bakanlığı tarafından verilen bilgiye göre 28.11.2024 tarihi itibariyle 2024 yılı ilk 11 ayında hapishanelerde 709 mahpusun yaşamını yitirmiştir. Bu sayı bile tek başına hapishanelerde yaşam hakkına yönelik ihlallerin geldiği noktayı göstermesi açısından önemlidir. Türkiye hapishanelerinde ağır sorunlardan olan hasta mahpuslar sorununa dair ise devlet ve hükümet yetkilileri tarafından hiçbir çözüm politikası ortaya konulmamakta ve ağır hasta, ileri yaşta ve engelli mahpuslar hapishanede kalamayacak durumda olmalarına rağmen tahliye edilmemektedirler. Özellikle ağır hasta mahpuslarla ilgili tek karar verici merci olan Adli Tıp Kurumu tarafından verilen hapishanede kalabilir raporları ile mahpusların yaşam hakları ihlal edilmekte ve tahliyesi engellenen ağır hasta mahpuslar yaşamlarını kaybetmektedirler. 19 Aralık katliamının yıl dönümü vesilesiyle katliamın yaşanmasında sorumluluğu olan tüm faillerin yargılanması ve adaletin sağlanmasını, Ağır tecrit ve izolasyon uygulamalarına son verilerek F tipi yüksek güvenlikli, S tipi, T tipi, Y tipi hapishanelerin kapatılmasını, mahpusların tahliyelerini engelleyen idare ve gözlem kurullarının kaldırılmasını, işkence ve kötü muamelelere son verilmesini, sorumlu olanlar hakkında etkin soruşturmalar açılmasını, mahpusların adil yargılanma, sağlık hizmetlerine erişim, yeterli beslenme, hijyen koşullarına, kültürel ve sosyal haklara, avukatları ve aileleriyle görüşebilme haklarına erişimin ayrımsız bir şekilde sağlanmasını, yaşam hakkının korunmasını, ölümlerin önlenmesini, mahpusların tahliyelerinin sağlanmasını talep ediyoruz. İnsan hakları savunucuları olarak 19 Aralık katliamının sorumlularının peşini bırakmayacağımızı ve süregelen tüm sağlık ihlalleri, tüm hak ihlallerine karşı duracağımızı, mahpusların insan onuruna uygun bir yaşam sürmesi için mücadeleye devam edeceğimizi kamuoyunun bilgisine sunuyoruz.
46. yılında insanlığa karşı işlenen suçların cezasız kalmaması için hakikat ve adalet mücadelemiz sürüyor. Maraş katliamı üzerinden 46 yıl geçti. 19 Aralık 1978'de başlayıp 26 Aralık 1978'e kadar devam eden devlet içinde örgütlü yapıların eliyle 7 günde gerçekleşen Maraş katliamında 120 kişi vahşi yöntemler kullanılarak katledildi. 1000'in üzerinde insan yaralandı. 552 ev yakılarak tahrip edildi. 289 iş yeri yağmalandı. Katliamın sona erdiği gün 26 Aralık 1978'de 13 ilde sıkıyönetim ilan edildi. Bu katliamda diğer Alevi katliamları gibi devletin gözetiminde gerçekleşmiş, şehirdeki kolluk kuvvetleri herhangi bir müdahalede bulunmamışlardır. Bu yönüyle bu katliamın sorumlusu devletin kendisidir. Katliam faillerinin yargı önüne çıkarılmasında her zaman olduğu gibi devletin cezasızlık politikası devreye konulmuştur. Katliamın önemli faillerinden 68 kişiye hiç ulaşılmamış, hatta fail oldukları bilinen bazı kişiler milletvekili, bürokrat bile olabilmişlerdir. Faillerin bir kısmının yargılanması 23 yıl sürmüş ve sonrasında 1991 yılında yapılan yasal düzenleme ile tüm failler serbest bırakılmıştır. Oysa Maraş katliamı insanlığa karşı işlenmiş suçlar kategorisindedir. Sonraki yıllarda da devlet katliamla yüzleşmek ve onarıcı adalet mekanizmalarını kurmak yerine Maraş'ta yapılmak istenen anmaları çeşitli gerekçelerle yasaklamışlardır. Sıklıkla darbelere ve geçmişte yaşanmış katliamlara atıfta bulunarak darbelere ve olduğunu ifade eden mevcut iktidar 12 Eylül askeri darbesine giden yolda devletin gözü önünde Maraş'ta gerçekleştirilen bu katliamın sorumlularını bulma konusunda hiçbir çaba harcamayarak darbeleri Allah'ın lütfu olarak gördüğünü bir kez daha kanıtlamıştır.
Mevcut iktidar Alevilere karşı gerçekleştiren katliamları görmezden gelerek yürüttüğü Alevi açılımı benzeri bir uygulamayı 2022 yılında Kültür Bakanlığı bünyesinde kurulan Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı adı altında yeniden güncellemiştir. Alevi yurttaşların ve Alevi inanç kurumlarının itirazlarına rağmen iktidar bu politikalarında ısrar etmektedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Alevi yurttaşların zorunlu din dersine tabi tutulmalarını ve inanç merkezlerinin yok sayılmasının hak ihlali olduğuna dair kararına rağmen devlet Aleviliği ve Alevi inancını kendi bakış açısıyla tarif etmeye devam etmektedir. İktidara hatırlatmak isteriz ki gerçek bir toplumsal barışın yolu hakikatin ortaya çıkarılması ve geçmişle yüzleşmekten geçmektedir. Geçmişte yaşanan soykırımlar, insanlığa karşı işlenen suçlar, savaş suçları aydınlanmadan ve bu suçlar nedeniyle resmi özür dilenmeden toplumsal barışın kurulması mümkün gözükmemektedir. Bu nedenledir ki Maraş katliamının aydınlatılmalı, Alevilerden özür dilenmeli ve katliamın sorumluları yargı önünde hesap vermelidirler. Belgelerinde inanç özgürlüğü kapsamlı olarak tarif edilmektedir. Öte yandan Türkiye'nin yargı yetkisini tanıdığı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 2007 yılında vermiş olduğu Hasan Eylem Zengin kararı iktidarın Alevi yurttaşların talepleri konusunda ne yapması gerektiğini açıkça ortaya koymaktadır. Maraş katliamının 46. yıl dönümü vesilesiyle katledilen kişileri saygıyla anıyoruz. Siyasal iktidara bir kez daha sesleniyoruz. Hakikat ve adalet için mutlaka bir komisyon kurulmalı ve böylece dünyada onlarca ülkede yapıldığı gibi Türkiye'de de gerçekler halka açıklanmalıdır. İnsan hakları savunucuları ve inanç kurumları olarak bir kez daha vurgulamak isteriz ki Maraş katliamı insanlığa karşı işlenen suçlar kategorisindedir. İnsanlığa karşı işlenen suçların zaman aşımı ve cezasızlık politikasıyla yok sayılamaz. Maraş katliamı failleri ve onlara destek olanların yargı önüne çıkarılmasını ve hesap sorulmasını istiyoruz. Maraş katliamının 46. yılında devletin özür dileme ve gerçeği açığa çıkarma sorumlu olduğunu bir kez daha hatırlatıyoruz.
Taybet İnan'ı unutmadık. Uzun yıllardır çatışmalı süreçlerin yaşandığı coğrafyamızda yaşanan en acılı günlerden birinin yıl dönümündeyiz. Bundan tam 9 yıl önce Taybet İnan, Şırnak Silopi'de evinin önünde 10 kurşunla katledildi. Cenazesi 7 gün sokakta kaldı. Yapılan otopside vücuduna isabet eden 10 öldürücü kurşun saptandı. 2015 yılının Ekim ayında ilan edilip 2016 yılının Nisan ayına kadar devam eden sokağa çıkma yasakları sırasında birçok acı yaşandı. Bunlardan en acı olanı da Taybet İnan'ın öldürülmesiydi. 11 çocuklu bir ev kadını evinin önünde keskin nişancıların attığı kurşunlarla katledildi. Bugüne kadar hiç kimse yargılanmadı, cezalandırılmadı.
Bu olay dünyanın başka bir yerinde yaşansa insanlar sokağa çıkar, protesto ederlerdi. Böyle bir insan ölümü maalesef ki belli bir kesim dışında coğrafyamızın büyük bir bölümü tarafından sessizlikle karşılandı. Biz insan hakları savunucuları olarak Taybet İnan'ın ölümünü hiç unutmadık. Onun acısını hep taze tuttuk ve yaşadık. Onun ölüm yıl dönümünde bir kez daha barış taleplerimizi dile getirmek istiyoruz. Coğrafyamız yine çatışmaların ve belirsizliklerin yaşandığı bir süreçten geçiyor. Bizler insan hakları savunucusu kadınlar olarak Taybet İnan'ın ölüm yıl dönümünde artık savaş istemediğimizi, kimsenin ölmesini istemediğimizi, savaş acılarına katlanacak bir halimizin kalmadığını dile getirmek istiyoruz. Taybet İnan'ı unutmadık. Taybet İnan'ın davasının peşini bırakmayacağız. Bu sessizlik politikası, bu çatışmalı ortam sona erene kadar insan hakları mücadelesinde kararlıyız. Barış istemeye devam edeceğiz.